Abdullah Aksoy 1934 yılında Konya'nın Çumra ilçesinde doğdu. Üç kardeşten biriydi ve ailesi bölgede çiftçilikle geçimini sağlıyordu. Daha sonra iki kardeş büyüyünce Almanya'ya çalışmaya gittiler. Ancak Abdullah Çumra'da kaldı. 15 yaşındayken tarlada geçirdiği bir kaza hayatını tamamen etkileyen bir rahatsızlığa neden oldu. Abdullah sara hastalığına yakalandı ve sık sık nöbetler geçirip bayılıyordu. İnsanlar ona acıyarak destek olmaya çalıştılar. Hatta bazıları onun delirdiğini düşünmeye başlamıştı. Dönemin Anadolu'sunda Abdullah'ın hastalığı farklı bir şekilde anlaşılıyordu. Tabii ki bunda Abdullah'ın da etkisi vardı. Zamanla tuhaflaşan Abdullah, ailesi tarafından yalnız bırakılınca kendi başına yaşamaya başladı ve pek fazla arkadaşı yoktu. İlk evliliği kısa sürdü. Eşi onu terk etti. Sebebini kimse bilmiyordu. Sadece Abdullah'ın normal olmadığı biliniyordu. Bu yüzden eşi onu terk etmişti. Abdullah Aksoy ilk evliliğinden sonra bir kez daha evlendi ve bu sefer çocukları da oldu. Ancak evde yaşananlar nedeniyle eşleri onu terk ediyordu. Bir gece yine terk edildi. Gerçekler ise bir süre sonra ortaya çıkacaktı. 1962 yılında Abdullah Aksoy inşaatta çalışıyordu. Bu sırada Muharrem isimli bir arkadaşını evine davet etti. Evde biraz sohbet edildikten ve içki içildikten sonra Abdullah arkadaşına cinsel ilişki teklifinde bulundu. Arkadaşı bu teklifi kabul etmeyince ortam bir anda gerildi ve yanındaki keserle adama saldırdı. Muharrem aldığı darbeyle bayıldı. Abdullah olayın şokunu üzerinden attıktan sonra arkadaşının hayatını kaybettiğini düşünüp onu defnetme planları yapmaya başladı. Ancak şans eseri Muharrem hayattaydı ve yakaladığı ilk fırsatla evden kaçmayı başardı. Yaralı bir şekilde karakola kadar gidebilmişti ve polislere verdiği ifadede Abdullah Aksoy'u işaret etti. Polisler bir saat içerisinde olayın yaşandığı eve gittiğinde Abdullah oradaydı. Gözaltına alınıp sorgulanması gerekiyordu. O sıralarda 30 yaşlarındaydı ve arkadaşıyla tutuştukları kavgayı kabul ediyordu. Ancak ilişki teklifini reddediyordu. Sonuçta polislerin emin olduğu bir yaralama olayı söz konusuydu. Ertesi gün çıkarıldığı mahkeme sonucunda 80 gün hapis cezasına çarptırıldı. Tahliye edildikten sonra kimse olayın üzerinde durmadı. Zaten işin içinde cinsel bir talep olduğu için bu konu pek konuşulmuyordu. Dönemin Anadolu'su için bunlar konuşulabilecek şeyler değildi. Abdullah Aksoy ilk denemesinden sonra kendisine daha fazla güvenmeye başladı. O senelerde bölgede tüm dünyayı ilgilendiren kazı çalışmaları başlamıştı. Çatalhöyük, dünya mirası için önemli bir keşifti.
İlk başlarda bölge halkı yabancıların gelip orada kazı çalışmaları yapmasına karşı çıkmış olsa bile zaman içinde iş imkanının doğmasıyla duruma alışmışlardı. Abdullah hapisten çıktıktan sonra Çatalhöyük kazılarında çalışmaya başlamıştı. Evden işe, işten eve gidip gelen birisiydi. İş çıkışlarında bir süreliğine kahvehaneye uğrayıp yalnız başına oturduktan sonra akşam namazını camide kılıp evine gidiyordu. İnsanların gördüğü kadarıyla yalnız ve namazında niyazında birisiydi. Akşam namazlarını asla kaçırmazdı. Tabii ki hiç kimsenin bilmediği bir de karanlık tarafı vardı. Abdullah kahvehaneye gittiği o zamanlarda kendisine hedef belirliyordu. Özellikle yeni gelmiş olan erkekleri seçiyordu. Çünkü bölgede yaşayanlardan birisini hedef alsa bu kısa sürede anlaşılabilirdi. Çatalhöyük'e yeni gelmiş, henüz kimselerle tanışmamış insanları gözüne kestirip onlarla bir şekilde sohbet ortamı kuruyordu. Bunun yeri de kahvehaneydi. Tanıştığı insanları evine götürüyordu ve bu insanlardan bir daha haber alınamıyordu. Çünkü bölgeye yeni gelmişlerdi ve pek merak edilmiyorlardı. Sadece kaybolan insanların aileleri tarafından polislere yapılmış şikayetler vardı. 1967 yılına kadar birileri kayboluyordu ve polislerin ellerinde önemli detaylar yoktu. Ancak 1967 yılında Çumra'ya yeni bir komiser atanınca işler değişti. İbrahim Altan isimli idealist komiser hemen dosyaları önüne koyarak çalışmaya başladı ve kayıp insanları bulmayı kafaya koymuştu. Çumra gibi küçük bir yerde 7 kişinin nereye kaybolduğu büyük bir soru işaretiydi. İşin daha önemlisi 2 Alman arkeolog ve 3 Türk teknisyen de kayıptı. Olaylarla ilgili deliller araştırılınca hepsinin 45-55 yaş aralığında olduğu ortaya çıktı. Hepsinin en son ya kahvehanede ya da çarşıda görüldüğü belirlenmişti. Komiser İbrahim, kayıp insanların aileleriyle görüşerek bir düşmanları olup olmadığını soruyordu. Ancak bu görüşmeler sonuçsuz kalmıştı. Çünkü komiser Çumra'ya daha yeni gelmişti ve kimliğini henüz açıklamamıştı. Polisler dışında onun komiser olduğunu bilen kimse yoktu. Komiser, kayıp insanları en son görüldüğü yerlerden birisi olan kahvehanede vakit geçirmeye karar verdi. Bu şekilde şüpheli bir şahısla denk gelebilirdi ve beklediği o adam bir gün içeriye girdi. Hafif kambur yürüyüşlü, başı öne eğik bir adam içeri girmişti. Komiser adamı görür görmez biraz daha oturmaya karar verdi. İçeriye giren adam tek başına oturup çayını yudumlarken komiserle göz göze geldiler. Komiser bu durumdan daha ilk bakışta şüphelendi. Adamda bir şeyler sezilmişti. Tam kalkacakken yine aynı göz göze gelme yaşanınca bu adamı daha da merak etmeye başladı. Sabah olur olmaz verdiği ilk emirle bu adamın araştırılmasını istedi. Öğrendiği bilgilere göre kahvehanede karşılaştığı adam Abdullah Aksoy'du. Çatalhöyük'te kazı işlerinde çalışan işçilerden birisiydi. Günübirlik işçilerdendi. Sabahları amele pazarına gider. Oradan da kazı için kendisini almaya gelirlerdi. Komiser şüphelendiği bu adamı adım adım takip ettiriyordu.
Ona göre baş şüpheliydi. Ancak adam takip sırasında henüz hiçbir şey yapmamıştı. Bu durum komiserin canını sıkıyordu. Bir şekilde onu suçüstü yakalamayı umuyordu. Tam umutsuzluğa kapılacağı bir zamanda Çumralı bir kadın kocasından bir süredir haber alamadığını ve kayıp olduğunu ihbar etti. Komiser İbrahim, baş şüphelisi Abdullah'ın ilk kez karakola getirilmesini emretti. Abdullah Aksoy karakola geldiğinde cebinden çıkardığı üzümleri yiyince şikayet için gelen kadının bakışları bir anda değişti. Çünkü kocası evden çıkarken cebine kuru üzüm koymuştu. Aynı gün karşısına gelen adam da cebinden çıkarmış kuru üzüm yiyordu. Bunu komisere aktarınca şimdi istediği fırsat ele geçmiş oldu. Hemen Abdullah Aksoy'un evinin aranmasını istedi. Ekipler eve girdiğinde kayıp şahsın kol saatini ve kırmızı lekeli bir kıyafet buldular. Daha ilk bakışta bazı deliller ortadaydı. Ama bunlar hiçbir şeydi. Çok daha önemlisi keşfedilecekti. Polislerden birisi zeminde farklı bir yükselti tespit etti. Evin tüm zemini gibi orası dümdüz değildi. Komiser İbrahim'in onayıyla o yükselti kazılmaya başlayınca dehşet anları başlamıştı. Kazdıkça cansız bedenler çıkıyordu. Kurbanların cesetleri baş aşağı olacak şekilde gömülmüştü. Abdullah Aksoy bir mezarlığın üzerinde oturuyordu. O gece sabaha kadar süren kazılarda tam 5 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Evde kazı çalışmaları yapılırken komiser Abdullah'ı sorguluyor fakat itiraf etmiyordu. Sık sık sara krizleri geçiriyor ve bayılıyordu. Komiser İbrahim, Abdullah Aksoy'u araştırırken 3 defa ev değiştirdiğini fark etti. Çumra gibi ufak bir yerde neden 3 kez ev değiştirdiğini düşünmüştü. Bunun üzerine diğer evlerde çalışma yapılmasını istedi. Asıl korku sahneleri şimdi yaşanıyordu. Her kazılan evin altından birileri çıkıyordu polisler, kazdıkça yeni bedenlerle karşılaşıyordu. Kazma işlemleri devam ettikçe toplam sayı 10 olmuştu. Oturdukları evlerin altından cesetler çıktığını gören insanlar sinir krizi geçiriyor, bölge halkı çok kötü anlar yaşıyordu. Çıkan ceset sayısı 10'a ulaştığında Abdullah Aksoy her şeyi itiraf etti ve tutuklanarak cezaevine gönderildi. İncelemeler sonunda yaşamına son verdiği erkeklerle cinsel ilişkiye girmişti. Daha da korkuncu, bazılarının yaşamına son verdikten sonra bunu yapmıştı. Abdullah Aksoy, 1967 yılında yakalanmasının ardından çıkarıldığı mahkeme tarafından idam cezasına çarptırıldı. Çumra canavarı yaptıklarından hiç pişman olmadığını ve yakalanmasaydı ölene kadar öldüreceğini söylüyordu. 12 Nisan 1967 günü kaldığı koğuşta kendini asarak canına kıydı. Abdullah Aksoy'un cenazesini babası dahil kimse sahiplenmedi. Bu yüzden kimsesizler mezarlığına gömüldü. Cenazesi mezarlığa götürülürken Çumra halkı tarafından taşlandı. Yıl 1990'a gelindiğinde aradan tam 23 yıl geçmişti. Çumra'da birisinin evinin bahçesinde inşaat çalışması yapılıyordu. Bahçe biraz kazıldıktan sonra işçilerden birisinin önünde çok ilginç bir şey çıktı. Bir kafatası.
Herkes neye uğradığını şaşırdı. Çünkü adamın evinin bahçesinde illegal bir durum söz konusuydu. Ev sahibi ne olduğunu bile anlamadan polislere haber verdi. Olay yerine gelen polisler kazmaya devam ettikçe toplam sayı 5'e ulaştı. Ama artık oraya gömülenlerden eser bile yoktu. Hepsi çoktan yok olmuştu. Ev sahibi gözaltına alındı. Adam şok olmuştu. Kendisinin böyle bir suç işlemediğini anlatmaya çalışıyordu. Polisler evini ne zaman satın aldığını sorduklarında çok uzun zamandır evin sahibi olduğunu söyledi. Bu sorgulamalar süresince evini bir süre kiraya verdiğini hatırladı. O kiracısı Çumra canavarı Abdullah Aksoy'du. Her şey bir anda açıklığa kavuştu ve 23 sene önce kapanmış dosya yeniden açıldı. Ancak burada gömülü olan insanlar kimlerdi? Bunun cevabı ancak 2008 yılında ortaya çıktı. Gelişen adli tıp çalışmaları, bulunan kalıntıların 1965 yılında Çumra'da kaybolan iki Alman arkeolog ve 3 Türk teknisyene ait olduğunu saptadı. O dönemlerde bu insanlar asla bulunamamıştı. Aynı dönemde ise yaşayan bir seri katil vardı. Abdullah Aksoy. Nasıl bir canavar olduğu yeniden anlaşılmıştı. Bu durumda işlenen cinayet sayısı 15'e yükselmişti. Abdullah Aksoy ölse bile laneti Çumra'nın üzerinden uzun süre gitmedi. Yaptıklarının kalıntıları uzun süre sonra ortaya çıkmaya devam etti. Araştırmacılar işlediği suçlardan sonra kurbanlarını defetme biçimini incelediklerinde Çatalhöyük'teki kazılardan etkilendiğini fark ettiler. Çatalhöyük'te yapılan kazılar, orada yaşayan insanların cenazelerini kendi evlerinin altına gömdüklerini ortaya çıkarmıştı. Yani yakınlarını kendilerinden uzakta bir yere gömmüyorlardı. Abdullah Aksoy burada çalışırken bundan etkilenmiş olacak ki kendi evinin altını da bir mezarlığa çevirmişti. Türkiye'nin en az bilinen seri katiliydi. Gündeme asıl gelmesi 1990'da bulunan kalıntılar sayesinde olmuştu. O kadar kötü şeyler yapmıştı ki bölge halkı onun adını ağzına almayı bile kabul etmiyordu. Çumra'da yaşayan bazı insanlar Abdullah Aksoy'un gömdüğü cesetlerin tamamının hala bulunamadığına inanır. İşte Abdullah Aksoy tam olarak böyle birisiydi. Bu video hoşunuza gittiyse ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.